Ev Avcısı bugün Kuşadası Davutlar'da sessiz sakin, burada Milli Park'ın eteklerindeyiz. Muhteşem bir manzara ve havamız var. Yani şuraya bakmaya doyamıyorum. Emin olun sadece ağaçlar ve Milli Park'ın eteklerini, eteklerini de değil hatta dağların tepelerini görüyorum. O yüzden nefis bir noktadayız. Sessiz sakin, yaz kış yaşayabileceğiniz tertemiz havası olan bir site ve örnek villamızdayız. Burada farklı alternatiflerimiz var. Bunun için lütfen hemen beni telefonla arayın. İletişim numaramı buraya bırakıyorum. Evet, e, villalarımızın özelliklerine gelecek olursak her bir villamız için dört yüz metrekare arsa payımız var. seksen metrekare tabanda, yüz altmış metrekare net, iki yüz metrekare brüt evlerimizin kullanımı var. dört artı bir. dört artı bir ve dört tane tuvalet banyomuz var. Yerden ısıtma sistemimiz, otomatik panjur sistemimiz, gördüğünüz üzere kırk yedi metrekare büyüklüğünde devasa bir havuzumuz. Gerçekten bu havuzu başka yerlerde bulamazsınız diye düşünüyorum. Bir araçlık otoparkımız, içeride otomatik jaluzi sistemimiz, akıllı ev sistemimiz. Vallahi say say bitmiyor. Ee, hemen birazdan detaylara geçeceğiz. Orada görürsünüz otomatik pergole sistemimiz ve bunların ayrıntılarını şimdi göreceğiz. Hemen bahçemizi gezmeye başlayalım. Şimdi evimizin giriş bölümündeyiz. Burada otomatik kapımızla bir araçlık otopark yeriniz var. Otomatik kapınızı, garaj kapısını açıyorsunuz ve aracınızı buraya park edip hemen şuradaki alandan evinize geçebilirsiniz. Biz tabii ki bu alandan geçeceğiz. Hemen geçerken tabii ki olmazsa olmazımız mangal. Fakat burada bayağı bir fırın sistemimiz var. Oo, vallahi burada neler yapılır neler. Aysun şöyle biraz daha detaylarına gelirsen. Vallahi burada bayağı fırın fırın kurmuşlar ya. Ekmeğinizi, pidenizi, e, her şeyinizi burada yapabilirsiniz. Mangalınızı da yapabilirsiniz. Full. Evet, burası tam güneşleneceğiniz, keyif yapabileceğiniz, aynı zamanda çim alanınızın olduğu. Tabii ki burası daha yeni tamamlandı ve bu e, limon çamlarınız biraz daha büyüyebilir. Fakat şu anda etrafta hiçbir şey olmadığı için onu size bırakıyorum. Havuzumuz az önce söylemiştim. L şeklinde bayağı büyük, e, her iki tarafı da dolanan bir havuzumuz var. Bu arada dış yapımızdan da bahsetmek istiyorum. Mimari olarak çok hoş.
Yani şöyle bakıyorsunuz, çok keyifli, burada koyu cam tencerelerimiz var. Kompozit kaplama, dış siyah ve ahşap renklerinde gayet başarılı olmuş. Bahçede yani inanılmaz, her bölümde ayrı ayrı e, keyif yapabileceğiniz, dinlenebileceğiniz yani birçok bölüm var. E, bu da onlardan bir tanesi. Vallahi birazdan oturup şöyle bir çay kahve içebiliriz herhalde burada. Buradaki en güzel şeylerden bir tanesi de şu suyun sesi. Bilemiyorum size geliyor mu ama bu suyun sesi insanı çok rahatlatıyor. Yani şöyle baktığınızda muhteşem bir manzara var. Bunun ayrıntılı fotoğraflarını Instagram'da görebilirsiniz. Ya dediğim gibi çok keyifli alanlar var. Bu arada çok büyük bir verandamız var. Burada küçük bir veranda oluşturulmuş. Bahçe mobilyalarınızı, yemek masanızı bu bölüme koyabilirsiniz. Diğer tarafta da, ön tarafta da güneşlenip gene günün saatlerine göre değişecek. Şu anda batı cephesine bakıyorum. Ee, eğer güneşten hoşlanmıyorum derseniz diğer bölüme de geçebilirsiniz ama hepsi ayrı bir güzel ve ayrı keyifli. Bahçemizin peyzajı da aynı şekilde çok ince dokunuşlarımız var. Keyifli olmuş ve evimizin ön tarafına gelebildik. Yani e, evin birçok güzel detayı var. Ve isterseniz artık evimize giriş yapalım. Evimize girer girmez şuradaki ferahlıktan bahsetmek istiyorum. Bunun bu kadar ferah olmasının sebebi galeri boşluğumuzun olması. Gerçekten burası ışıl ışıl e, gün ışığına doyuyor ve bu ferahlığı sağlıyor. Evet, tekrardan geriye geliyorum. Ve burada bir adet portmantomuz var. Evet, burası portmanto bölümü. Hemen alt tarafında da bir ayakkabılığımız var. Bunlar yeterli olmaz derseniz dışarıda e, ilave portmanto yapabileceğiniz, daha doğrusu ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz geniş bir alan var. Orayı istediğiniz şekilde kullanırsınız. Bunun hemen yan tarafında bir dresuarımız var. Dresuar olarak kullanabileceğiniz bir bölüm yapılmış. Orada bir çekmecemiz, evden girer girmez anahtarlarınızı ya da diğer malzemelerini atabileceğiniz bölümler var. Buradaki en büyük güzelliklerden bir tanesi de ayna olması. Çünkü bu ayna burayı e, genişletiyor. Daha geniş gösteriyor. Evet. Son bir şey daha. Evet, onu da unutuyordum.
Eve giriyorsunuz, ben şeyin büyüsüne kapıldım tabii ki, bu salonun ferahlığının büyüsüne kapıldım. Fakat eve girdiğinizde burada hemen sağ taraf ahşap sütunlarla bölünmüş, mutfakla ayrılmış bir bölüm var. Yani burada bir koridor oluşturulmuş, bir separatör görevi görüyor. Evet, buraya geldik. Hemen önce mutfağımıza girmek istiyorum. Tam şu anda akşam saatleri ve nefis bir güneş e, içeriye geliyor. E, hem gün ışığına doğuyor hem de buraya inanılmaz bir ferahlık veriyor. Bunun altına sürekli çiziyorum ama en çok hoşuma giden yerlerden, en çok hoşuma giden bölümlerinden bir tanesi. Mutfak bölümündeyiz. Bir L tezgah, koyu renkte bir L tezgah kullanılmış burada. Yeteri kadar dolabımız var. Şunlara isterseniz hemen e, hızlıca göz atabiliriz. Şöyle detaylara giriyoruz. Evet. Şuradan da Doruk e, çekebilir miyiz? Burası tavana kadar kullanılmış. Tabii bu bölümler e, çok fazla kullanışlı değil. Yani daha az kullanacağınız malzemeleri oraya koyabilirsiniz. Ama bence gene de dolap olarak değerlendirilmesi iyi olmuş. Burada geniş buzdolabının gireceği bir bölümümüz var. Yeni nesil geniş buzdolabı. Evet. Hemen buradan şöyle bir e, Doruk. Dışarıya bir çıkış alanımız var. Bunu niye gösteriyorum? Birincisi çok güzel bir su sesi geliyor buradan. Bilemiyorum izleyicilerimiz bunu duyabilecek mi ama içeride yemek masası olan bölümümüz var. Burada beş kişilik bir yemek masamızı görüyorsunuz. Fakat Kuşadası'nda tabii ki çok uzun zamanları, en az yedi ayınızı dış bölümde geçirebiliyorsunuz ve dışarıya büyük bir masa atabilirsiniz. Tabii ki kışında kalırsanız, bu arada evimiz yaz kış e, yaşamaya çok çok uygun bir bölgede. Bence yazın çok büyük bir zamanınız dışarıda geçecek ve dış bölüme yemek masanızı da koyabilirsiniz. Evet, e, burayı kapatıyorum. Tekrar mutfağımıza geri döndük. Ve mutfak adası tabii ki üstündeki ocak beni cezbeden en güzel şeylerden bir tanesi. Çünkü yemek yaparken sanki çok yemek yapıyormuşum gibi anlatıyorum tabii ki de. Neyse, yemek yaparken burada salonla irtibatınız kesilmiyor. Önünüze yukarıdan bir aspiratör inmiyor. Hem yemek yapıyorsunuz hem de aspiratör yok. Bence nefis. Aspiratörümüz burada. Doruk, daha önce böyle aspiratör görmüş müydük?
Ya buna benzer sistemler gördük ama böylesini ilk defa.
Bunun gibisini görmedik değil mi? Modern, elektrikli bir ocağımız ve aspiratörümüz bence çok güzel. Doruk, mutfak adasının arkasına davet edeceğim seni. Çünkü burada çok farklı, yani bu tasarımı herhalde ilk defa görüyorum. Fırın ve mikrodalga fırın adanın arka tarafında kullanılmış.
Yani görsel olarak siz ne dersiniz bilmiyorum. Böyle bir tasarım yapılmış diyebiliyorum. Ee, sadece ve buradan hemen salon bölümüne geçiyorum. Geniş bir salonumuz var. Bu genişliği bence en çok sağlayan da buradaki galeri boşluğu. Burası gerçekten devasa gözüküyor. Zaten e, çok da normal çünkü hacim olarak ikiye katlamış oluyorsunuz. Bu arada hacim dedim, e, salonumuzun büyüklüğünden bahsetmedim. Aslında salon da büyük. Bu metrekareleri zor buluyoruz. elli üç metrekare mutfak ve salonumuzun büyüklüğü var. İkinci olarak e, tabii ki buranın geniş gözükmesinin en önemli etkilerinden bir tanesi de burada uçan merdivenimizin olması. Yani bence mimari tasarım olarak çok kullanışlı ve güzel olmuş. Çok ferah ve kendinizi çok aydınlanmış hissediyorsunuz burada. Evet Doruk, şuradan girer girmez hemen karşıdan havuzu görebiliyorsunuz. Çünkü karşı bölüm neredeyse komple yukarıdan aşağıya kadar cam. Aynı şekilde karşı tarafın hem sağında hem sol tarafında iki tarafta büyük camlarla kaplanmış ve havuzu görebiliyorsunuz. Mutfaktan da havuzu görebiliyorsunuz. Çünkü dışarıda size göstermiştim. L şeklinde bu tasarımı da hiç görmedim. Buradan dediğim gibi dışarıdan havuzu görebiliyorsunuz. Hem e, karşı taraftan görebiliyorsunuz hem de sağ taraftan salonun her iki tarafında da havuzu görüyorsunuz. Bence bu da çok hoş olmuş. Evet, girer girmez size şundan bahsetmedim. Bunu da göstermek istiyorum. Akıllı ev sistemimiz. Evimizde akıllı ev sistemi, yerden ısıtma sistemi, V R F klima sistemi, otomatik panjur sistemi, hatta otomatik jaluzi sistemi. Evimiz tam donanımlı. Hiçbir eksiği yok diyebilirim. Gelip hemen yerleşeceksiniz ve Inahome marka, yani kullanılan malzemeler de tamamen gerçekten birinci sınıf malzemeler. Güvenlik sistemi tabii ki e, güvenlik daha doğrusu herkesin önem verdiği bir durum ve hemen buradan size güvenliğimizin ne kadar iyi olduğunu da göstermek istiyorum. Burada kamera sistemlerimiz var ve tabii ki bu kamera sistemlerinizi kendi cep telefonunuzdan kontrol edebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Her türlü e, cep telefonu uygulamasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Şurada hemen e, Doruk şöyle görebiliyor musun bilmiyorum ama burada hareket dedektörümüzü görüyorsunuz. Ayrıca yangın alarm sistemini görüyorsunuz. Dediğim gibi güvenlikle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Buradan Bu kattaki, e, giriş katımızdaki ortak banyo tuvaletimizi göstermek istiyorum. Çünkü bu katta bir tane yatak odamız var. Evimiz dört artı birdi. Bu giriş katımızda açık mutfak, salon ve bir odamız var. Tabii ki e, burada bir tane de banyo tuvaletimiz var. Burası gri tonlarda kullanılmış. Şu aynanın arkasındaki ledler benim çok hoşuma gidiyor. Bu tasarımları seviyorum. Hafif loş olması çok güzel. Gri tonlarda gayet iyi. Ee, Doruk, sana şunu göstermek istiyorum. Ee, evde birçok şeyi beğendim ama emin ol şu da çok güzel bir tasarım. E C A'nın hangi serisi bilemiyorum ama e, çok hoş bir tasarım olmuş. Evet, bence gayet şık. Bu eve yakışır. Buradan hemen alt kattaki odamıza geçiyorum. Odamız on üç metrekare büyüklüğünde. Bütün odalarımızda klima altyapı sistemi var. Az önce söylemiştim, V R F sistemimiz. on üç metrekare, burada çift kişilik bir yatak konulmuş. Burada iki kapaklı bir gardırobumuz var ve gayet geniş. Komple bu tarafımız cam. Buradan havuzu ve e, verandamızı görebiliyorsunuz. Şimdi bu odamızdan çıkalım. Fakat çıkarken hemen burada bir e, çıkışımız var dışarıya. Havuz bölümüne isterseniz buradan da bu ortak alandan çıkabilirsiniz. Artı buraya işte bir yemek masası koyulmuş. Tabii ki e, günün saatlerine göre değişen yerlerimiz var. Gün ışığına göre değiştirebileceğiniz yerler var. İster bu tarafı kullanırsınız, isterseniz de bahçenin diğer tarafını kullanabilirsiniz. Evet, vallahi salonu ve alt katımızı anlat anlat bitiremiyoruz. O zaman şimdi yukarıya çıkalım. Uçan merdivenimizden yukarıya doğru çıkıyoruz. Ahşap, hatta şu ahşap dokuyu hissediyorsunuz ve bence e, bu dokuyu hissetmek de gerçekten çok güzel. Ben doğal malzemelerden yanayım ve burada da gerçekten tamamen doğal malzemeler kullanılmış. Bu da çok keyifli. Galeri boşluğumuza geldik. Buradan tamamen aşağıyı görebiliyorsunuz. Ee, burada en güzel özelliklerden birisi, kaçıncı kez söylüyorum, otomatik jaluzi sistemimiz var. Aysun Hanım, jaluzi sistemini bir açabilir miyiz? İzleyicilerimize bunu gösterelim. Evet. Yani bunların hepsinin otomatik olması, hatta cep telefonundan uygulamanızla beraber bunları kullanmanız da çok güzel. Ee, burada bile yani aslında şöyle bir alan oluşturulabilir.
Yani vallahi çok şey yaptım burayı. Ee, buraya bir minder atıp burada oturup şöyle havuzu izlemek bile bence çok hoş. Tabii ki camlarımız da koyu cam olduğu için güneş ısısını az alıyor. O da keyifli. Vallahi bence burası bile nefis. Bu arada e, duvarlarımızı Doruk şöyle gösterirsek, bak bu led aydınlatmalarımız çok güzel. Hem e, gece inip çıkmak için çok rahatlatıcı bir durum. E, hem de kalitesini söylemek istiyorum. Burada kapılarımızda ve bu tip yerlerin hepsinde lake kullanılmış, lake. Evet. Buradan evet artık üst katımıza geldik. Üst katımıza gelir gelmez bu evdeki sürprizlerimizden bir tanesi de saunamız. Evet. Mis gibi ahşap kokuyor yine. Evet, saunamız ve olmazsa olmazımız saunada saatimiz on beş dakika. Evet, on beş dakika bana çok fazla. <laughs> Evet. Burada da gördüğünüz gibi tabii ki şeyimiz, kepçemiz yok. Isıtıp burayı su buharı yapacaksınız. Bence bu alan da keyifli olmuş. Şunu göstermek istiyorum. Doruk bak aşağıda aslında biz buradan da kontrol edebilirdik. Akıllı ev sistemi üst katta da var. Buradan da bütün hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Girer girmez hemen çıkar çıkmaz sol tarafımızda ana yatak odası var. Fakat oraya birazdan geleceğiz. Şimdi bu ortak alanımızdaki e, teknik bölümümüzü göstermek istiyorum. Termosifonu, termosifonu buraya koyuyorsunuz. Altyapısı hazır burada ve çamaşır makinemiz. Evet, burası da e, elektrik bölümünün olduğu yer. Hemen şuradan e, merdivenlerin yan taraflarında da vardı. Bu apliklerimiz, Doruk bunları çok seviyor. Aplik, bayılıyor apliklere ve apliklerin kullanıldığı yerlerdeki duvar işlemeleri de bence hoş. Evet, hemen ilk odamıza giriyoruz. Üst kattaki ilk odamızdayız. Üst kattaki iki tane odamız standart oda. Onlar on iki metrekare. Burası da on iki metrekare. Burada çift kişilik bir yatağımız ve burada bir Fransız balkonumuz var. Buradan tabii ki nefis bir manzara var. Onu söylemek istiyorum. Milli Park'ın harika yemyeşil manzarasını görebiliyorsunuz. Aşağıda mavi havuz ve yukarıda da Milli Park'ın manzarası. Hatta e, gece ışık yandığında da havuz nefis oluyor. Evet, e, bu dekorasyonu da sevdim ben. Duvardaki işlemeler ve bu duvardaki dekoratif e, ürünler, özellikle de bunun formu benim çok hoşuma gitti.
Hemen karşıda iki kapaklı gardırobumuzu görüyorsunuz. Geniş bir odamız var ve tabii ki üstteki bütün odalarımızda banyo tuvalet var. Hepsinin renk tonları her şey aynı. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış bu yan duvarlarda. Orta tarafta daha kısa seramik ve kahverengi tonları. Burada da işte daha açık tonlarda, aşağıda griydi. Burada da açık tonlarda mermer desenli seramik tercih edilmiş. Ve buradan hemen diğer odamıza geçiyoruz. Şu anda ikinci odamızdayız. Üst kattaki ikinci odamız. Burası da aynı. on iki metrekare büyüklüğünde. Zaten hemen hemen aynı dekore edilmiş. İki kişilik bir yatağımız var. Ee, çocuk odası, genç odası, çalışma odası. Tabii ki kaç kişilik bir ailesiniz artık o kısmı da size bırakıyorum. Gene hemen karşı tarafımda büyük bir cam ve Fransız balkonumuz var. Hemen şöyle kabaca gene banyomuzu göstermek istiyorum. Çünkü az öncekiyle eşdeğer renkler, her şey aynı. O zaman şimdi ana yatak odamıza geçelim. Evet, tekrar e, koridor bölümünden bu aydınlık ve ferah koridorumuzdan geçiyoruz. Ve ana yatak odasındayız. Ana yatak odamızın büyüklüğü otuz metrekare. Gerçekten ciddi büyük. Tabii ki bu otuz metrekarenin içinde giyinme bölümü ve e, banyosu da dahil. Çok geniş. Düşünün yani e, inanılmaz bir alan var. Burada iki kişilik geniş king size bir yatağımız var. Ve burada Doruk sarkıtlarımız var. Görüyorsun. Çok şık olmuş. Tasarım da gayet başarılı, güzel. Ben şu işçilikleri çok seviyorum. Çoğu yerde bu işçilikleri bulamıyoruz. Duvardaki işçilikleri göremiyoruz. Çok çok ferah. Gerçekten bu metrekarelerde yatak odası son zamanlarda görmedim diyebilirim. Burası giyinme bölümü. beş kapaklı bir gardırobumuz var burada. Burayla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani bilemedim, biraz fantazi yapıyoruz aslında. Gerek bile yok ama hani belki bir şıklık olarak buraya bir ahır kapı yapılabilir, yapılabilir ve bu bölümü ayırabilirsiniz. Artık onu da sizin keyfinize bırakıyorum ve evet, buradan banyomuza giriyoruz. Ana yatak odasının banyosu ve burası az önceki odaların en az herhalde bir buçuk iki katı, iki katı diyebilirim. İki katı büyüklüğünde. Renk tonları gene aynı ama tabii ki burası geniş geniş olmuş. Evet, ben bu tip duş başlıklarını seviyorum. Yukarıdan, boyumdan uzun olması benim çok hoşuma gidiyor. Buradaki niş de çok güzel olmuş. Buraya işte şampuanınızı vesaire diğer ürünlerinizi koyabilirsiniz. Yani burada bir niş olması hazır halde çok güzel. Evet ya, ben bu E C A'nın bu serisini çok sevdim. Evet, gidince bir bakalım hangi seriymiş bu.
Evet, şimdi yatak odamızın son bölümü olan balkona geçeceğiz. Çünkü burada ciddi büyüklükte tam on bir metrekare büyüklüğünde bir balkonumuz var. Wow, evet. Kocaman bir balkon ama ben şuraya geçmek istiyorum çünkü şu açı Doruk çok güzel. İnanılmaz keyifli. Yani buradan maviyi, yeşili, dağları, zeytinleri hepsini görebiliyorsunuz. Evet, e, evimiz hakkında lokasyonundan bahsetmek istiyorum. Buradan denize dört kilometre uzaklıktasınız. Denizimiz harikadır. Ben şu anda burada karşımda zaten denizin küçük bir kısmını görebiliyorum. Manzaralı diyemem ama şu anda denizin ufkunu iki üç açıdan görebiliyorum. Buradan hemen e, yola çok kısa bir mesafeniz var. bir iki dakikalık yürüyüş mesafesinde aracınız olmasa bile toplu taşıma araçlarına ulaşabilirsiniz. Merkeze buradan Kuşadası merkezinden bahsediyorum. Kuşadası merkezine aşağı yukarı on beş dakikalık mesafedesiniz. Davutlar merkezine araçla bir iki dakikalık mesafedesiniz. Ve buranın en büyük özelliği sessiz sakin olması, doğanın içindesiniz. Harika, hem havası anlamında söylüyorum hem de sessizlik ve sakinlik anlamında söylüyorum. Yaz kış yaşayabileceğiniz en doğru noktalardan bir tanesindesiniz. O zaman bu evi almak istiyorsanız hemen benimle iletişime geçiyorsunuz. Telefon numaramı bırakıyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkinci kanalımız Ev Avcısı Ofis YouTube kanalımız. Buraya da abone olun. Instagram, Facebook ve ev avcısı nokta com'dan bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.